Selamünaleyküm. Ben Yeniden Refah Partisi Akçakoca İlçe Başkanı Sabit Kaya. yedi Temmuz Pazar günü İsmail Baş organizatörlüğünde Tuning Fest iki adlı organizasyon yüksek makamlardan dolayı iptal edilmiştir. İlk önce şunu sormak istiyorum. Bu organizasyon düzenlenmeden önce gerekli izinler alındı mı? Tabii ki alınmasa organizasyon yapılamaz, tanıtım broşürleri, afişler asılamazdı, öyle değil mi? Bütün bu merciler sesin çıkacağını ve gürültünün olacağını biliyor veya tahmin ediyordu. Bu izni veren makamlara, organizatörler, katılımcılar ve bugünü bekleyen gençlerimiz ve halkımız adına şunu sormak istiyorum. Niye izin verdiniz? O ki izin verdiniz, organizasyonu neden polis eşliğinde dağıttınız? Bize göre daha esnek bir tavır alınabilir, program devam edebilirdi. Peki sonuç ne oldu? Bunu da Gençlik Kolları Başkanımız ve medya sorumlumuz Cezmi Erkek açıklasın.
Selamünaleyküm. Öncelikle sesim adına özür dilerim. Ben Akçakoca Yeniden Refah Partisi Gençlik Kolları Başkanı ve Medya Sorumlusu Cezmi Erkek. Peki sonuç ne oldu? Hep beraber durup düşünelim. İlçemizdeki deniz yasakları ile beraber turizmimizin ve esnafımızın etkilenmesiyle Akçakoca'mız ve esnafımız için faydalı olması gereken bir organizasyon polis eşliğinde dağıtıldı. Turizme ihtiyacımız olduğu bir dönemde kötü bir intiba bıraktığına inanıyoruz. Bunu takdirini Akçakoca'mızın güzide gençlerine ve çok değerli esnaflarına bırakıyoruz.